Bakın burada monitörümüz, daha sonra ise masa lambamız, yani birçok efsane güzel ev eşyalarımız bulunuyor. Herkese tekrardan selam dostlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir mod tanıtım videosuyla karşınızdayım. Fakat videomuza geçmeden önce bu video hoşunuza giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yandaki bildirim zilini açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir ve ilk yorum yazma şansını siz kazanabilirsiniz dostlar. Sizlerin de Minecraft'ta mod tanıtımları videonu çok sevdiğinizi bildiğim için elimden gelince kanalımda birçok mod videosu yayınlıyorum. Umarım modları beğeniyorsunuzdur. Ayrıca benim de çekmemi istediğiniz modlar varsa da bunu da şu anda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden gelince birçoğunu çekmeye çalışacağım. Şimdi gelin videomuza geçelim efendim. Evet, başlıklarda görebileceğiniz gibi konumuz ev eşyaları modu. Peki ev eşyalarını nerede kullanabiliriz? Mesela örnek vermek gerekirse bir bilgisayar odası yapmak istediğimizde bu ev eşyaları sayesinde artık güzel bir bilgisayar odası yapabileceğiz dostlar. Sadece bilgisayar odası mı var? Daha birçok ev eşyası bulunuyor. Yani sadece bilgisayar odası yapmakla kalmıyor. Birçok mutfak tasarımında ve diğer tasarımlarda bu ev eşyalarını kullanabiliyoruz. Zaten bunları da video içerisinde sizlerle beraber inceleyeceğiz. Modla ilgili bilgi verecek olursak şu anda Minecraft'ın bir nokta on yedi nokta on bir sürümünü destekliyor. Yani şu anda en güncel sürümü şu anda bu modumuz destekliyor. Fakat modumuz daha yeni olduğu için birçok ev eşyası bulunmuyor. Diğer versiyonlarda daha çok eşyanın eklenebileceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelelim ilk önce modu nasıl cihazınıza indirip kurabileceğinize geçelim. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben, ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada beş saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için S dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi S dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. Evet, az önceki videoda da izlediğiniz gibi cihazınıza indirip kurmak bu şekildeydi. Şimdi gelelim bunu Minecraft'ta kurmaya. Minecraft'ta kurmak için burada iki tane seçeneğiniz bulunuyor. Birincisi yeni dünya oluşturarak kurmak. İkincisi ise mevcut bir düzen, mevcut bir dünyanızı düzenleyerek kurmak. Yani şu anda buradaki tüm dünyalara bu modu kurabilirsiniz dostlar. Ben şu anda hazır bir dünya oluşturduğum için hazır bir dünyayı sizlere düzenleyerek göstereceğim. Oyun ayarlarına geldiğimizde sizler burada dünya adını ve varsayılan oyun modunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bizim için önemli olan kısım denemeler sekmesi. Peki bu mod için hangi seçenekleri aktifleştirmemiz gerekiyor? Tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerileri seçenekleri olmak üzere bu mod için bu seçenekleri aktifleştirmemiz gerekiyor.
Peki neden sadece bu mod için söylediğimi soracak olursanız, biliyorsunuz bazı modlarda sadece tatil oluşturucu özelliklerini aktifleştirmeniz yetebiliyor. Ama çoğu modda da bu seçenekleri aktifleştirmeniz gerekiyor dostlar. Şimdi gelelim ikinci kısma. Eklentiler sekmesinde kaynak paketlerine geliyoruz. Açıklama kısmında vermiş olduğum linkten sizler modu indirdiğinizde direkt paketlerim kısmında en üstte gözükecektir. Ben de şu anda etkinleştirdiğim için etkin kısmında gözüküyor. Yine aynı şekilde bunu davranış paketinden de etkinleştiriyoruz. Fakat burada birazcık videoyu bölmek istiyorum. Biliyorsunuz bazı modlarda kaynak paketlerinden etkinleştirdiğimiz zaman otomatikman davranış paketinden etkinleştiriliyor. Ama bazı modlarda böyle olmayabiliyor. O yüzden her halükarda iki taraftan da etkinleştirmeyi unutmayın dostlar. Şimdi gelin hemen tanıtım dünyamıza geçelim efendim. Evet dostlar, tanıtım dünyamıza geçtik. Fakat bu modu sizlerle beraber incelemeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu mod V bir sürüm olmasına rağmen çok güzel eşyaların olduğu bir mod. Şimdi gelin hemen sizlerle beraber bu odalar içerisinde incelemeye başlayalım. Tabii ki de bu odaları inceledikten sonra diğer kalan ev eşyalarımızı da sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Birinci odamıza baktığımızda koltuklarımız, yani modun içerisinde bulunan tüm renklerdeki koltuklarımız. Toplamda modumuzda altı tane renk seçeneği bulunan koltuklarımız bulunuyor. Tabii ki de bu koltukların sol parçaları, sağ parçaları bulunuyor. Yani kol koyma yerleri de bulunuyor. Bunlar parça parça üç parça olmak üzere zaten bunları videonun ortalarına doğru sizlerle beraber bakacağız. Şimdi koltuklarımızın renkleri kısacası bu şekilde. Fakat sadece bunlar görüntü mü? Yani bunların üzerine oturamıyor muyuz? Tabii ki de oturabiliyoruz. Bakın üzerine geldiğimizde sit tuşu çıkıyor. Yani otur tuşu. Buna basarsak mesela bakın şu anda siyah koltuğa oturduk. Kalkmak için ne yapıyoruz? Direkt shift'e basmanız yeterli dostlar. Bu şekilde de kalkabiliyoruz. Şimdi gelelim diğer örnek odalarımıza. Diğer örnek odamıza baktığımızda burayı da bilgisayar odası gibi tasarlamak istedim. Tabii ki de ne demiştik videonun başında? Modumuz daha yeni çıktığı için ve V bir sürümü olduğu için şu anda fazla ev eşyası bulunmuyor. Ama V bir sürüm için de gayet yeterli ev eşyalarının bulunduğunu söyleyebilirim. Bakın bilgisayar odası tasarladığımı söylemiştik. Hemen sizlerle beraber inceleyelim. Bakın burada monitörümüz, daha sonra ise masa lambamız, yani birçok efsane güzel ev eşyalarımız bulunuyor. Hemen sizlerle beraber sandalyemize bakalım. Peki sandalyemizin özellikleri neler? Sandalyemize oturduğumuzda bakın, İstediğimiz bir alana döndürdüğümüzde, yani kafamızı çevirdiğimizde istediğimiz bir alana dönüyor. Sadece bununla kalmıyor. İstersek bunlar hareket de edebiliyoruz. Yani bunu şey gibi de düşünebilirsiniz. Ofis sandalyeleri gibi düşünebiliriz. Yani istediğimiz alana bunu sürebiliyoruz dostlar. Me- mesela diyelim ben burada inmek istiyorum ve burada durdurduğumda shift'e bastığımda bunun üzerinden kalkabiliyorum. Mesela burada masalarımız var. Ben bu masanın içerisinde de açabilirim. Eğer ki bu şekilde üzerine geldiğimde aç tuşuna basarsam şu anda bu çekmecenin içerisini açmış olacağım. İsterseniz buraya istediğiniz eşyalarınızı koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Mesela bakın burada da rafımız var. Peki bu rafı nasıl üzerine bir şey koyabiliyoruz? Mesela rafın üzerine geldiğinizde shift'e bastığınızda istediğiniz eşyalar olsun bunları koyabiliyorsunuz. Örnek olarak burada neler var sizlere göstermek gerekirse. Bakın burada bir tane saksıda çiçeğimiz ve madalyamız, yani birçok böyle küçük dekorasyon eşyalarımız da bulunuyor. Dünya modeli olsun, kitaplarımız olsun, hem bunların çeşitleri de bulunuyor. Zaten bunu sizlerle beraber bakacağız bu odaları inceledikten sonra.
Örnek vermek gerekirse bu şekilde gayet hoş durduğunu da söyleyebilirim. Hey sen bu video hoşuna giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sen de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsan kanalıma abone olabilirsin. Ayrıca yandaki bildirim zilini açtığın takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsin ve ilk yorum yazma şansını sen kazanabilirsin. Bu arada bu modla ilgili görüşlerini de yorumlar kısmında şu anda belirtebilirsin. Ne gibi özelliklerini beğendin veya daha neler eklenebilir, senin de düşüncelerini merak ediyorum. O zaman fazla uzatmadan gel hemen videomuza devam edelim. Son odamız olan ve oturma odası olarak tasarladığım odaya geçtik. Tabii ki de burada bakın şu anda az eşya koyabildik. Çünkü neden? Modumuzda şu anda fazla kapsamlı eşyalarımız bulunmuyor. Ama V bir sürüm olmasına rağmen gerçekten fazla seçeneğimizin olduğunu düşünüyorum açıkçası. Buradaki çekmecelerimiz de çalışıyor tabii ki de. Üzerine geldiğinizde aç tuşu beliriyor. Buna bastığımızda yine mesela televizyon kumandasını buraya koyabilirsiniz veya diğer eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Peki tamam, burada birçok ev eşyası gösterdik. Ben bunları nasıl elde edeceğim? Yani envanterimi açtığımda Game Mode'da hiçbir şekilde bu ev eşyalarını bulamam. Peki neden bulamam? Bakın her tarafa sizlerle beraber bakalım. Hiçbir şekilde burada ev eşyalarım bulunmuyor. Peki nasıl elde edeceğim? Elde etmek için yine çoğu modda kullandığımız, yani çoğu ev eşyası modunda kullandığımız taş kesiciye ihtiyacımız var. Peki taş kesiciyi aldım. Taş kesicinin içerisine bir item koyarak ev eşyalarını almam gerekiyor. Peki bunun için bize ne gerekli? Altın külçesi gerekli. Tabii ki de bunu hayatta kalma modunda da hem taş kesiciyi hem de altın külçesini elde edebiliyoruz. Birazcık maliyetli olsa da ev eşyalarını hayatta kalma modunda da elde edebiliyoruz dostlar. Şimdi mesela altın külçesi bulduk diyelim ve içerisine koyduk. Bakın burada modda bulunan tüm ev eşyaları burada çıkıyor dostlar. Burada istediğiniz ev eşyasını alabilirsiniz. Bir ev eşyası modelini aldığınızda size beş tane veriyor. Yani her türdeki ev eşyasından yaklaşık olarak beş tane alabiliyorsunuz bir altın karşılığında. Bu da gayet güzel bir değer. Şöyle sizlerle beraber bakmadığımız eşyalara bakalım. Mesela ben bahçe işleriyle uğraşıyorsam ve evimin bir tane bahçesi bulunuyorsa tam güzel çiçeklerimizin bulunduğu bir kısım var ve bunlardan birçok çeşit var. Örnek vermek gerekirse birincisi bu, ikincisi bu. Yani bir sürü renk, renk çeşidi ve çiçeklerimiz bulunuyor ki bu evinizde bahçe varsa gerçekten çok güzel durabileceğini düşünüyorum. Mesela kırmızı olsun. Bakın daha birçok varyasyonu var tabii ki de. Şu anda hepsini almadım. Bakın sarı olsun, birçok renginiz burada bulunuyor. Tabii ki de çeşit çeşit de bunların tasarımları mevcut. Bunları bahçenizde dekorasyon olarak da kullanabilirsiniz. Masa türlerine baktığımızda bakın sandalyelerde, koltuklarda ne vardı? Parça parçaydı. Yani hem sağ sol kol koyma yerleri olsun hem de normal oturma yeri olsun üç tane parçası bulunuyor. Tabii ki bu masalar için de geçerli. üç tane parçamız bulunuyor. Hem orta kısım hem de yan kısımlar için üç tane parçamız bulunuyor modun içerisinde. Hemen sizlerle beraber bakalım. Mesela örnek vermek gerekirse bu sol parçası. Siz masayı normal karede yapabilirsiniz ama uzatmak istiyorum diyorsanız bu parçaları kullanabilirsiniz dostlar. Bakın burada da kahve masalarımız bulunuyor. İsterseniz böyle küçüğünü kullanabilirsiniz, kare boyutunu olmak üzere ve isterseniz de böyle normal dikdörtgen de kullanabilirsiniz. Bunlardan da yaklaşık üç tane bulunuyor. Tabii ki bakın şu anda ben masaları koydum.
Masanın üzerine çıktığımda bakın ne oluyor? Masanın üzerine çıkabiliyorum. Yani bu ne demek oluyor? Bu modumuzda hiçbir ev eşyası canlı yerine geçmiyor. Yani blok yerine geçiyor. Mesela canlı yerine geçen bir ev eşyası modunda eğer ki modda hem televizyon hem televizyon masası bulunuyorsa ben televizyon masasına o televizyonu koyamam. Çünkü neden? İkisi de canlı yerine geçiyor ve içerisinden geçecek. Hem ben onların içerisinden geçeceğim hem de diğer ev eşyaları içerisinden geçecek ki bu çok can sıkıcı bir durum olurdu ama bu modda öyle bir şey yok. Bu tamamen blok yerine geçiyor ve üzerine istediğiniz eşyaları koyabiliyorsunuz. Zaten az önce de örneklerini görmüştük. Gerçekten blok yerine geçmesi çok güzel olmuş. Bakın burada daha birçok seçeneğiniz var. Yani buradaki ev eşyalarını kullanabilirsiniz. Mesela bakın burada bilgisayarlarımız bulunuyor. Tabii ki de bunların da renk seçeneği var. İsterseniz bunun grisini kullanırsınız, İsterseniz beyazını kullanırsınız. Ben şu anda örnek olarak beyazını gösterdim çünkü bana göre gerçekten güzel gözüküyor. Ama tamamen bu sizin renk zevkinize kalmış. Sevdiğiniz renkleri de kullanabilirsiniz. Mesela bakın burada daha değişik koltuklarımız, birçok rengimiz bulunuyor. Tabii ki de ben bu videoda hepsini sizlere göstermeye çalıştım. Videomuzun sonuna gelelim. Bu video hoşunuza giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yanındaki bildirim zilini açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir. İlk yorum yazma şansını siz kazanabilirsiniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.